Ancak ben burada durup mevzuyla alakalı önemli gördüğüm bir hususu hususa dikkatinizi çekmek istiyorum diyor hocaefendi. O husus da şu, elbette ki bizim ferdi akıbetimiz adına tefekkür etmemiz, hüzünlenmemiz küçümsenecek şey değildir. Fakat unutmayalım ki hani yürüdüğümüz yolun önemi üzerinde durduk ya, şahsi akıbet endişesi bunlardan kaynaklanan hüzün ve tefekkürden ziyade bizim asıl önemli olan ruhumuzda bulunan bu hüzün, dimağımızdaki bu tefekkürü başkalarına da aşılama. Bakın, ruhumuzdaki hüznü, dimağımızdaki tefekkürü başkalarına da aşılama. Hocaefendi nasıl yıllarca, yıllarca, yıllarca bizi tefekkürle aşılamaya çalışmadı mı? Bizi hüzünle aşılamaya çalışmadı mı hocaefendi? Bütün kitaplarının isimlerine, dua kitaplarının isimlerine bakın, görürsünüz o hüznün tezahürüdür oraya aks, akseden şey. Evet, böylece dert dediğimiz esasları alemin derdi haline getirmiş oluruz. Tefekkür ve hüznü herkesin ruhuna duyurma ve böylece bu zımni ve manevi duaları külli birer dua haline getirmiş oluruz. Biliyorsunuz, duaların kabulü için duaların külliyet kesbetmesidir esas olan. Vaka biliyoruz ki Cenab-ı Hak ferdin tek başına yaptığı duaya da icabet buyurmakta, icabet buyuracağını vaat etmekte. Bir müminin ferdi olarak istediği şeyi Allah'ın ona lütfedeceğine inanarak yürekten halisane isterse Cenab-ı Hak onun isteğine cevap buyurur. Fakat şu hususu da gözden kaçırmalı, kaçırmayalım, külliyet kesbetmiş duaların reddedildiği çok az görülmüştür. Bu sebeple hüzün ve tefekkürümüzün Allah indinde daha bir kıymetli hale gelmesi, değerler üstü değerlere ulaşması, onun umumileşmesi, herkesin meselesi haline gelmesi. Yani hüzünle oturup hüzünle kalkmamız, eğlenecek zamanımız, eğlenecek durumumuz yok farkındasınız. Hüzünle oturalım, hüzünle istişarelerimizi yapalım. Alem-i İslam'ın derdiyle dilgir olalım. Hüzün bizim için sunilik değil, bakın fıtratımızın bir derinliği haline gelsin.